Ya bir de siz hangi bölümdesiniz?
Rektörlük.
Rektörlüğün neresi?
Basın yayın.
Basın yayın. Ya ben bir tane talep
Basak mı acaba? Yok. Yani altına gerekirse yazıyorlar saunası. Buradan da alırız bir görüntü. Ben şimdi şu koltuktan
Hoş geldiniz. Merhaba. Buralar bu hale geldi ama evet, biraz zorla geldi. Ne var ne yok, iyisiniz? Elhamdülillah. Siz nasılsınız? Hamdolsun, şükürler olsun. Güzel oldu. Telefonları bağlattırdım hocam.
Telefonlar bağlı mı?
Bağlı bağlı hocam. Yani şey olarak dahili çalışıyor hocam. Resepsiyon. Bayağı hızlandık hocam. Yani bu şekilde anca.
Burada herhalde çay falan da gerek.
Koyacaklar hocam. Şimdi birazdan.
Asansörler arıza yapmış.
Yok. Çalışıyor. Şunu da alırız.
Siparişi verdik ama olmadı.
Yıldız Dağı Yüksek İrtifa Merkezimiz bugünden itibaren hizmete girmiştir. 54 yataklı bir otelimiz ve ayrıca ileride irtifa merkezimizin ihtiyaçları, cihazları alınarak sporcularımıza hizmet verecektir. Üniversitemiz öğretim üyelerine indirimli olacaktır ve Sivas halkı da buradan yararlanabilecektir. Hayırlı olsun diyorum. Bugün açıldı. Şimdi biz de geldik, baktık. Gayet güzel olmuş. Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hiç olmazsa 2019'un ilk aylarında Şubat, Mart'a kadar kullanabileceğiz. Yazın da yine spor alanında buralar kullanılabilecek.